Tüyleri mi <laughs> acaba?
Ya ki sorma. Gökçe'deydim çünkü. Yani menajerimden geldim ve 3 tane kedisi var. Biraz ondan geldim. Burada biraz böyle üstümü biraz temizler gibi oldu.
Size nasıl gidiyor bu arada Sahtekarlar?
Dizi çok güzel gidiyor. Senaristimiz değişti. Sema Ergenekon başka bir proje için iznini istedi diyelim. Şu an Sevgi Yılmaz'la devam ediyoruz. Heyecanlıyız. Bakalım, çok güzel bir bölüm çıktı. Bölüm bitirdik. Pazar günü skorundayız. Pazar günü yayınlanacak yeni bölüm. Keyifli. Bakalım.
TV'deki rekabeti nasıl buluyorsunuz acaba?
Senaristleri
TV'deki rekabeti. Birçok proje başladı, birçok proje aslında ekranlara da veda etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz bir oyuncu olarak?
Yani benim değerlendirmemden ziyade izleyici ne istiyor o yıl, o galiba birazcık önem taşıyor. Ben elimden geldiğince hep alternatif işlerde yer almaya çalıştım. Sahtekarlar da aslında bakacak olursanız bu seneki alternatif işlerden biri oldu. O yüzden onu tercih ettim. Çok yürek diyormuşum. Çok isteyerek yani. Onun dışında dediğim gibi yani bunu izleyici belirliyor. Yoksa hani bir rekabet var mı yok mu, bu insan ne izleniyorsa o ara gerçekten izleyicinin peşinde olduğu hikaye neyse, izlemekten keyif aldığı hikaye neyse devam ediyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Jön kavramı hakkında bu aralar çok fazla tartışılıyor.
Güzel. Geriden çek.
2000'ler, 2010'lar jön cennetiyken Türkiye şu anda TV'de çok fazla bulamıyoruz aslında sizin gibi jönleri.
Eksik olmuyor.
Nedeni nedir?
Bilmiyorum yani nedeni nedir. Yani neden jön çıkmıyor mu bu soru?
Evet.
Soru.
Evet.
İlginç bir soruymuş. Bilemedim neden jön çıkmıyor. Bilemedim. Sorunun cevabı yok bende.
Peki o zaman.
efendim ilişki soralım. Var mı hayatınızda kimse? 2026 oldu.
Yani ben evet ya, iş biraz bende ön plana çıkıyor. Çok çok çalışıyorum, çok yoğunum diyeyim yani. Sürekli bahaneyi oraya atıyormuşum gibi hissiyattayım ben de ama yani kısmet bu işler. Kısmet bakalım.
Yani kısmetinizde nasıl bir kişi var? Yani beğendikleriniz arasında.
Hocam siz böyle bir skalanızda böyle beni mi beklediniz bunları sormak için?
Evet, gerçekten uzun zamandır sohbet edemedik.
Yok hakikaten. Eyvallah, eksik olmayın, yok ya bir şey yok.
Sarışın mezlar mı? <laughs> Bir de Instagram üzerinden size yürüyenler oluyor.
Mesela.
Yani DM üzerinden.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
<laughs> Peki, teşekkürler.
Haydi. Ödül almam lazım. Hoşça kalın. Haydi. Benim bir şey kalmadı. Haydi.